Evet, Galaktik Usta'nın şiş köftesine başlayacağız.
Evet.
Ustam, isminiz nedir?
Evet, benim ismim Nuri. Antalya'dayım. Antalyalıyım kendimde. Şimdi biz Antalya usulü şiş köfte yapacağız.
Evet.
Antalya usulü şiş köfte nasıl oluyor? Kuzunun ön koluyla içerisinde iç yağının belli bir oranda karıştırılmasıyla gördüğünüz üzere sadece tuz ve un.
Buraya bakabilirsin. Evet. Bunun içinde sadece un var şu anda, değil mi?
Tabii un var ve tuz var. O kadar. Başka hiçbir baharat konmuyor.
Et neresi?
Et kuzunun ön koluyla iç yağının karışımı. Ortalama 1/4 oranında iç yağ, kalan 3/4 de kuzunun ön kolu.
Gramajı nedir aşağı yukarı? Evet.
Şimdi bunu güzelce yoğuracağız. Sinirlerinden ayıklanmış kuzu ön kolla iç yağı güzelce karıştıracağız. İyi karıştırmalıyız ki tutunabilsin şişe. Dövme şişlerimiz var. Evet.
Bu arada Galaktik Ustam neredeyiz şu anda?
Şu an Antalya ili Korkuteli ilçesine bağlı Garipçe köyündeyiz.
Sizin memleket mi oluyor burası?
Bizim burası memleket. Yaklaşık atalar burada 100-150 yıldır bizim bulabildiğimiz, yakaladığımız 150 yıldır buradalar, bu köydeler.
El lezzeti dedikleri şey buradan geliyor herhalde.
Tabi yani bu herkesi yapar. Herkesin ayrı bir şey oluyor yani lezzet oluyor. Bugün Antalya'da şiş köftecilerde de öyledir yani. Hepsi aynı malzemeyi de kullansa hepsinde bir lezzet farkı, o el lezzeti dediğimiz şeyden geliyor. Evet.
Toplam bu yoğurma işlemi dakika olarak ne kadar?
Yaklaşık 8-10 dakika kafi. Yoğurduktan sonra biraz dinlendireceğiz kıymamızı. Yaklaşık bir saat sonra da şişleri alma işine başlayacağız. Şöyle yapışmasın diye elimizi ıslatıyoruz.
Ustam, bu galaktik Usta demelerinin sebebi nedir sana?
Evet. Şimdi şöyle biz dünya dışı yaşamla da ilgiliyiz biraz. Dünya dışındaki diğer galaktik ırkların, dostlarımızın iyi tarafı temsil eden Dostlarımızla da temas kurmaya çalışıyoruz. O yüzden arkadaşlar arasında öyle bir Galaktik Usta diye bir şeyimiz var yani. Tabii biz yaşamı sadece dünya boyutunda düşünmüyoruz. Bugün dünyanın evrendeki yeri bir kum tanesinin dünyadaki yerinden daha küçük. Bu kadar devasa bir yaratımın içerisinde de biz sadece kendimizi varmış gibi görmek bize doğru gelmiyor. O yüzden diğer dünya dışı ırklarla da temas kurma çalışmaları yapıyoruz.
Gösterelim.
İyice kıymamız iç yağıyla beraber şöyle bakarsak iç yağını iyice içerisine hazmetti.
Şöyle bir şey yapabiliriz. Evet.
Tabii.
Eldiven kullanmama sebebi el lezzeti.
Eldiven kullanmıyoruz. Bunları özel eldiven bu şekilde.
Galaktik Ustam, ilk önce et ne kadar dinlendi söyleyebilir miyiz?
Evet. Şimdi etimiz yaklaşık bir 45 dakika civarında bir dinlendi.
Oda sıcaklığından buzdolabında mı?
Evet, oda sıcaklığında dinlendi etimiz gayet güzel kıvamında, tam şu an şişlere yapışması için güzel bir, evet, kıvama geldi.
Evet. Saplanması için hazır. Yaklaşık burada 1.350 kıvamında bir harcımız var.
Evet, 1 kilo aynı o civarda bir şey.
Şişlerden bahsedelim.
Şişlerimiz dövme şiş.
Anlatır mısın?
Evet. Gördüğünüz avucumuza gelecek şekilde kıymamızı, dinlenmiş kıymamızı aldık.
Bir göster lütfen avucunda. Evet.
Şu şekilde sokup şeye,
Bundan iki tane olacak o zaman.
evet, ikişer ikişer şöyle, evet, yine şöyle bir hareket, avucun içine gelecek kadar. Yaşa. Tabii şiş köfte çok hızlı pişen bir köfte cinsi. Çünkü hem kıymanın nispeten görece yağlı oluşu Hem de çok fazla pişirip kurutmuyoruz. Biraz daha sulu bırakıyoruz şeyi. Pişirme aşamasında birazdan geçeceğiz pişirmeye. Orada daha çok şey var.
Terletme diye bir şey dedin, o neydi?
Yani şöyle derlerdi eskiler. Terlemeye başlayınca, o terlemeyi zaten birazdan mangalda görürüz. Üstü yani yağını salmaya başlayınca alınmaya başlanır denirdi. Çok fazla pişirilmez bu.
Bir dakika anca pişiyor yani.
Yani yok, herhalde 1,5-2 dakika civarında bir ters bir düz şey yapıyoruz.
Kızarmıyor o zaman.
Ben bilerek bunu biz 4 yüzeyli yaptırdık ki her bir şeyi çevirirken çok daha iyi pişsin diye.
Sadece
Evet, şimdi mangalımız hazırlandı. Mangalda önemli olan konulardan birisi zeminin biraz kül olması. Çok güçlü bir ateş olmayacak. Zemin kül olacak. Orta güçlükte bir ateşte şişlerimizi koymaya başlıyoruz. Evet.
bir daha.
Şişlerimizin dumanı çıkmaya başladı. O duman da tabii, bakın duman yükselmeye, artmaya başladı. Mis gibi kuzu kokuyor şu an. Bakın hemen zaten diğer taraflar pişti. Hemen şöyle dördüncü pişmeyen tarafı da aldığımız zaman yaklaşık bir dakika içerisinde şiş köftelerimiz
Toplam kaç dakika oldu?
hazır olmuş olacak. Yani yaklaşık 3, 2,5-3 dakika içerisinde işlem tamam hale geliyor burada. Şimdi daha önce bir terletmeden bahsettik. Terletince etin piştiğimizi anlıyoruz diye. Bakın terleme dediğimiz konu bu. Yağ üzerinde birikiyor ve akmaya başlıyor. Etler, kıyma şu an terledi. Evet.
Toplam 2 dakika diyoruz yani.
Evet, ortalama toplam 2-2,5 dakikada hemen şey hazır. Kıymalarımız hazır. Evet, şişlerimiz oldu.
Bir de şimdi afiyet bal.
Pişti, şimdi alacağız. Herkese afiyet şeker olsun, bal olsun. Bu şekilde yağlı yağlı bakın. Şişlerimizi alıyoruz.